Hadi gelin hep beraber şok marketlerdeki meyve ve sebze fiyatlarını inceleyelim. Karpuzların kilogram fiyatları 6 lira 50 kuruş ve çekirdeksiz karpuzların fiyatları ise 7 lira 90 kuruş. Kırk ağaç kavunların kilogram fiyatı 16 lira 90 kuruş. Yerli muzlar 79 lira 90 kuruş. Tarla domatesleri 17 lira 90 kuruş. Salkım domatesler 39 lira 90 kuruş. Diğer domateslerin fiyatları ise 38 lira 90 kuruş. Dolmalık biberlerin kilogram fiyatları 38 lira 90 kuruş. Charleston biberler 39 lira 90 kuruş. Patlıcanlar ise 32 lira 90 kuruş. Salatalıkların kilogram fiyatları 24 lira 90 kuruş. Üst rafta da kırmızı biberler var. Kilogram fiyatları 69 lira 90 kuruş. Soğanların kilogram fiyatları 9 lira 50 kuruş ve son olarak patateslerin kilogram fiyatları da 11 lira 90 kuruş. Video 3 Ağustos tarihinde çekilmiştir. Bu gördüğünüz fiyatların garantisi yoktur. Gün geçmeden zam gelebilir. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.